Herkese merhaba. Biz İnci ile artık 2,5 aydır birlikteyiz. Yani bu videoda aslında 2,5 ayda neler yaşadık? Taze anne olarak, tecrübesiz bir anne olarak <laughs> tecrübelerimden bahsedeceğim. Yani ilk gerçekten çok güzel bir duygu. 2,5 ay içinde o büyümesini görmek, yani eski sürekli video çekiyoruz, zaten anıları biriktiriyoruz birlikte. Her şey çok güzel. İlk eve geldikten sonra kaçıncı gündeydi? Bizim kontrollerimiz oluyor, doktor kontrollerimiz. 3. gün zaten direkt kontrole gittik.
Eve çıktıktan 3 gün sonra, yani 5 günlükken kontrole çağırdı.
Evet.
Gittikten sonra bir de 3 gün sonra bir daha çağırdı galiba, değil mi?
Öyle olması lazım. Ya ilk kontrole gittiğimizde doktor zaten hafif bir sarılık başlangıcı olduğunu söyledi. Bizim de ışıklarımız sarıydı. Yani biz sarı olduğu için çocuğun sarardığını aslında anlayamadık. Yani ben aslında hani bebeklerin sarılık olabileceğini biliyordum ama sarı ışıkta fark etmeyeceğimizi çok düşünmemiştim açıkçası. Doktor dedi ki evde sarı ışık kullanmayın. Çünkü sarardığını, daha fazla sararmasını istemiyoruz. Sarardığını göremezsiniz. Bu sefer daha kötü şeyler olabilir. O yüzden hem beslenmesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. 2 saatte bir beslemeniz gerekiyor. Hem de bir tahlil yapalım, derecesini görelim. Gerekirse yatırırız gibi bir söylemi oldu. İlk tahlilinde 12 idi dedi, değil mi? Sınır 15'ti. Bizim 12 çıktı. Dedi ki hani sınırda olmadığı için şu an yapacak bir şey yok. Bir sonraki 3 gün sonra kontrole geldiğinizde tekrar bakalım bir durumuna, sarılığına. Yükselmesini istemiyoruz demişti. Çünkü ben ablamdan da biliyorum. 18 çıkmıştı benim yeğenimin. Bir gece hastanede yattı. Işın tedavisi gördü. Tabii biz de bu korktuk. Yani aslında çok kötü bir şey değil. Yani tedbirli olmak gerekiyor.
Olağan bir şey. Her bebekte yaşanan bir durum.
Evet. O yüzden ama tabii beslenmesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sürekli 2 saatte bir besledik çocuğu. Artık böyle uyandırmaya çalışıyoruz. Yani sarılık olduğu için bebekler biraz zor uyanabiliyorlardı.
Uyanmıyor arkadaşlar.
Çok korkmuştuk.
Uyanmıyor bebek.
Yani uyandıramıyorsun, uyandırman gerekiyor, beslemen gerekiyor. İşte böyle baygın gibi yattığı günler oluyordu. Sürekli nöbetleşe Mücahit zaten hani gece o bakıyordu neredeyse. Ben sadece böyle emzirmek için kalkıyordum. Sonra ona veriyordum. Ben geri uyuyordum. Çünkü gerçekten 2 saatte bir uyanmak çok zor. Gece bütün gece Mücahit duruyordu. Ondan sonra gece sabaha karşı yatıyordu. Sonra ben kalkıyordum artık. Alarm kuruyordum 2 saatte bir. Sürekli alarmla kalkıp onu kaldırıp uyandırıp hep besledik. Sonra da kontrole gittiğimizde doktor hani tahlil yapmamıza gerek yok. Canını hiç acıtmayalım. Sarılığı çok kötü değil, ilerlememiş dedi.
Kan almak çok zor. Kan alırken içimizden bir şeyler koptu, parçalandı yani.
Evet, kan vermek çok kötüydü. Bir de ağladı, çok ağladı. Kan verirken tabii canı acıdı. Onun haricinde sarılık bu şekilde sarılığı yani beslemeyle, iyi bir beslemeyle sarılığı atlattık hastanede yatmadan.
İkinci gidişimizde aşağılara çok inmediği için yine gerek duymuyor. Sen söyledin mi onu?
Hı hı.
Beni hiç dinlemiyorsun.
<laughs> Kafam başka yerde.
Beni hiç dinlemiyorsun. <laughs> Sonrasında yani zaten hani sürekli bebeği düşünüyorsun ya, işte acıktı mı, uykusu mu var, karnı mı ağrıyor, gazı mı var, ağlıyor, neden ağlıyor?
Tamam.
Sürekli bunları zaten çözmeye çalışıyorsun 2 ay boyunca. Bence şu an anladık. 2 ayda anlaşılıyor <laughs> bence. Çünkü bizim bebeğimiz küçük olduğu için daha anca kendine geldi. Normal haftasında doğmuş olsaydı belki daha hızlı anlardık ama biz aslında bir aylık bir süreci hani daha böyle anne karnındaymış gibi geçirdiği için daha böyle tepkilerini anlayamadık. Çünkü öyle bir tepki vermiyordu zaten.
Tepki yoktu. Bir de çok uyuyordu.
Evet. Zaten evet. Yani karnında gibi uyuyordu.
Sarılıktan.
Yeni yeni aslında böyle hani aa evet uykusu var, bak esniyor, uykusu var. İşte acıktı. Bak bu ağlama şu ağlaması, gazı var şu anda. İşte gazını çıkartalım. Ikınıyor, gazı var falan diye böyle artık anladık. Ben anladığımızı düşünüyorum. Onun haricinde gaz sancıları çok olmadı ilk bir ay. Çünkü dediğim gibi bizim daha doğuma 1,5 ay sonra doğum haftasında geldiği için çok ufak tefek gaz sancıları oluyordu. Onu da masajla zaten hallediyorduk. Onda sıkıntı olmuyordu.
Ya arkadaşlar koliktir, ataktır bunları şimdi sürekli araştırıp görüyoruz ama biz hiçbir sorunu abartılı şekilde yaşamadık. Yani her şeyi yaşadık. Gazı da vardı, ağladı da, ağlama krizleri de oldu. Ama kısa, yani öyle 2-3 gün ağlamaymış. 2 saat, 2,5 saat susmadan ağlamaymış. Öyle şeyler yaşamadık. Artık şansımızdan mı?
Çok şükür. İnşallah yaşamayız yani bundan sonra.
Ha, ben de öyleymişim. Bebekliğimizde Nurşah yine biraz sorunluymuş ama benim bebekliğim gayet rahatmış. Allah'a şükür bana çekmiş galiba. <laughs> Bugüne kadar öyle çok zorlanmadık ama inşallah bugünden sonra da bir maşallahınızı alırız.
Aynen, inşallah daha olmaz.
Bu videoda gösteriyor muyuz İnci'yi?
Evet, çünkü 2,5 aylık oldu artık.
Bebeği gördükten sonra herkes yorumlara maşallahını bıraksın bak. Nazar değdirmeyin çocuğa. Ben inanmıyorum böyle nazar mazar işlerine de eşim maalesef inanıyor.
Ben biraz inanıyorum.
Evet.
Sarılık problemi de bu şekilde zaten atlattık. Gazdan da bahsettik.
Arkadaşlar sarılıkla ilgili bak ben de birkaç bir şey söyleyeyim. Dışarıdan gördüğüm gözle. Şimdi erken doğumlarda annenin sütü tam kapasite gelmiyor. Şimdi anne ne yaparsa yapsın, ne yerse yesin, ne kadar dinlenirse dinlensin. Çünkü vücut daha doğuma adapte olmadan doğum gerçekleşiyor.
Evet.
Vücut hazır değil. Bundan dolayı süt tam kapasite gelmiyor. Mama takviyesinde bulunun. Bu doktor tavsiyesi de böyle zaten, yani yapacak başka hiçbir şey yok. Mama vermek istemiyorum, biberon vermek istemiyorum, kaşıkla zorlanıyorum, yapamıyorum falan. Öyle bir şeyler yok. Hepsi bir yana, çocuğun sağlığı bir yana. Cümleyi toparlayamadım. <laughs> Çocuğun sağlığı her şeyden daha önemli arkadaşlar. Yani öyle kaprislere girmeyin. 2 saatte bir çocuk uyanmıyor. Eğer sarılı aynı düzeyde bir çocuk varsa, bazıları işte ablamın oğlu gibi 18'lerde 20'lerde olanlar hiç uyanmıyor. Uykusunda beslemeniz gerekiyor. Bunlar aklınızda olsun. Hiçbir zaman pes etmeyin. Sinir krizlerine girmeyin çünkü gece saatlerinde özellikle Sinir katsayısı biraz daha yükseliyor. Eşler özellikle babalar, ben de yaptım da <laughs> babalar sakin kalıp çok müdahale etmemesi lazım. Annenin direktiflerini uygulasa en ideal yardım şekli olur yani. Yoksa her şeyi görüyoruz, öğreniyoruz. Ben de şu an bütün konulara Nurşah kadar hakimimdir. Ama o an gerçekleşmiyor. Olmuyor yani. Kağıt üzerinde yazılanla yaşanılan biri olmuyor. O yüzden çok müdahale etmeyin. Olabildiğince yardımınız olsun ama çok şey olmayın, karışmayın.
İlk bir ay biz de evet mama desteğinde bulunduk. Bunu kaşıkla yaptık. Yani şırıngayla diyen oldu ama biz şırıngaya çok şey yapamadık. Hani daha fazla kaçıyordu, boğuluyordu. Kaşıkla bize daha rahat geldiği için kaşıkla devam ettik ilk bir ay. Sonra tabii mama isteği daha da arttığı için kaşık biraz zorluyordu. Çünkü böyle 60'lık bitiyor, sonra böyle çığlık kıyamet bağırıyordu. Onu yapana kadar böyle bir strese giriyorsunuz. Sonra bir tık biberona döndük. Allah'tan hani biberonu da çok kullanmadık. Yani ilk başta Avent, Philips Avent kullanmıştık. Ya o bize yani bebeğe daha çok gaz yutturup gaz yaptığını düşündük. Bu yüzden de Dr. Brown'sun kolik, antikolik biberonunu kullandık en son. Şimdi de ara ara hani mama desteği gerekirse o biberonu kullanıyoruz. Neyse bir ayın sonunda biz doktorumuzu değiştirdik. Başka bir doktor tercihinde bulunduk. Profesör bir doktora götürmek istedik bir tavsiye üzerine. Orada da kontrollerimiz çok şükür her şey yolundaydı. Artık doğum kilomuzu yakalamıştık. Bir ayın sonunda da bir aşımız oldu. Bir tane miydi, iki tane miydi ilk ay? Bir taneydi galiba.
İlk ay hepatit B'nin ikinci aşısını yapıyorlar.
Hı. Evet. Bir aşı yaptırdık, evet.
Bir aşı yani.
O hiçbir mesela ateş yapmadı, huzursuzluk yapmadı, hiçbir şey yapmadı çocukta.
Evet.
Çok şükür. Onun haricinde bir ay boyunca işte altın sürekli bir rutin oluşturuyorsun. 2 saatte bir besle, altını temizle, uyut. Uyandır, besle, altını temizle, uyut. Tamamen ilk bir ayımız bu şekilde geçti. Dediğim gibi hani daha kendini çocuk zaten anlayamıyordu. Birinci aydan sonra artık beslenmesini tamamen ona bıraktık. Yani 2 saatte bir, 3 saatte bir artık o ne zaman isterse o zaman beslemeye başladık. Artık hani tepkilerini de anlamaya başladık. İşte uyumak istediğinde hemen uykuya geçirdik. Uyandığında hemen besleyip altını temizleyip ufak ufak böyle kartları, zeka kartlarını göstermeye başladık. Hışırtılı kitaplar aldık, onları göstermeye başladık. Onları da video çekeriz etkinlik videomuz olarak. Yani 0-3 ay etkinliklerimizi. İkinci ayın sonunda 3 tane aşımız vardı. Bu biraz bizi korkutuyordu açıkçası. Hani 3 tane çocuk nasıl ağlayacak, işte kıyamıyoruz.
Sanki aşıyı bize yapacaklar.
<laughs> O ağladıkça ben daha çok böyle kötü oluyorum. 3 tane aşı, doktora gidip kontrollerimiz yine çok şükür hani kilo alımımız da gayet iyiydi. Biz bu süreçte tabii ikinci ay kontrole gitmeden önce 3 hafta kadar sadece anne sütüne döndük. Mamayı sadece böyle çok ağlarsa, doymadığını hissedersek o zaman takviye olarak vermeye başladık. Aslında kilo alımını da çok merak ediyorduk ikinci ayın sonunda. Çünkü hani biliyorsunuz ki anne sütü yeterli mi diye kilo alımından takip ediliyor. Aslında hani çişli bezlerini kontrol ederek ben hani doyduğuna emindim ama yine de insan böyle kilo aldığını duymak istiyor.
İkinci ayın sonunda kontrole gittiğimizde kilo alımı gayet ideal. Ne çok ne az olduğunu söyledi doktorumuz.
4280 miydi? Aynen.
4275 tam.
Maşallah.
3 tane aşımız da yapıldı. Bu aşıdan sonra hani bir ateş yapabilir diye. Doktora sordum, aslında yapmaz bu aşılar dedi ama yine de tedbir amaçlı yarım ölçek şurup, ateş düşürücü, ağrı kesici şurup verebilirsiniz dedi. Aşılardan sonra kalça ultrasonu için biz randevu almamışız. Bir de ikinci ayda kalça ultrasonu yaptırmanız gerekiyor. Doğumda doğum kaynaklı bir kalça çıkığı var mı diye kontrol ediliyor. Biz ultrasonu almadığımız için onu bir sonraki haftaya attık kalça ultrasonunu. Aşılar yapıldıktan sonra çok fazla uyumaya başladı İnci. Yani büyük ihtimal aşılar biraz ağır gelmiş olabilir diye düşünüyorum. Akşama doğru da hafif bir ateş çıkar gibi oldu. Sürekli zaten ateşini kontrol ediyorduk. Hafif bir ateş çıkar gibi oldu 37 üzerine. Hemen yarım ölçek bir şurup verdik. Ve sonra rahatladı zaten. Rahat rahat uyudu. Aşıları yaptırdığımız gün artık bize gülmeye başladı İnci. Yani o anda çok güzeldi. İkinci ay artık gülmeye başlar diyorlardı. Biz diyorduk ki hala gülmüyor, hala gülmüyor falan. Aşılardan sonra gülmeye başladı bebek. <laughs> O da çok güzel. Yani o gülmesi, o anlamlı anlamlı bakması, artık hani büyüdüğünü anlıyorsun. Bütün o bakışları değişti, tepkileri değişti. Uykusu geldiğinde ona göre ağlıyor. Sürekli böyle acıklı acıklı ağlamalar artık böyle hani rahatsızlığını anlatabilecek ağlamalara döndü.
Ağlamıyor da böyle dert yakınıyor gibi. Beni uyutun. <laughs>
<laughs> Evet. İşte altım pis, altımı temizleyin, rahatsız oluyorum, uykum var.
Evet.
O ağlamalar artık ona döndü. Yani biz gerçekten şu an İnci'nin en güzel dönemleri olduğunu düşünüyorum. Şu an 2,5, tam 2,5 aylığız değil mi?
Öyle mi?
19 Şubat bugün. Bu videoyu çekerken 19 Şubat. <laughs> Tam 2,5 aylığız ve tamamen anne sütüne döndük. Bu süreç biraz zorlu oldu tabii ki. Yani çünkü vücudum 1,5 ay önce doğum yaptı, doğum yaptığının farkında değildi. Süt üretmekte bayağı bir zorlandım. Tabii Lohusa sendromu, işte ağrılar, bebek bakımı, uykusuzluk, dinlenememe derken bu süreç birazcık beni zorladı. Çok şükür artık bir düzene soktuk. Ben bunu tabii ki destek takviye edici bazı damlalarla, bazı ilaçlarla ve kesinlikle bol su içip takviye edici, işte süt arttırıcı bazı besinler var. Onları sürekli artık böyle mide fesatı geçirecek derecede yiyip, çünkü gerçekten anne sütüyle beslensin istiyorum. Yani mama evet anne sütü olmadığında verilebilir. Ona karşı değilim ama anne sütünün de hani çocuğa antibiyotik olması için kesinlikle ona yöneldim. Yani süt yapıcı her şeyi yedim, içtim, takviye edici her şeyi yaptım. Bir de kesinlikle düzenli olarak süt sağımı yaptım. Stoklayacak kadar sütüm olmadı. Sağdım. Emmek istediğinde, sütüm olmadığında o sağdığım sütleri verdik. Kaşıkla ya da biberonla.
Onun haricinde şu anda rezene çayı içiyorum. Bir tane anne çayı yaptık. Onun çok arttırdığını düşünüyorum şu anda. Çünkü bir ara yapıyordum. Sonra acaba o İnci'yi rahatsız mı etti deyip o çayı bırakmıştım. Sonra sütün tekrar azaldığını fark ettim. Şimdi o sütü yapmaya tekrar devam ediyorum. Ve o sütün gerçekten o çayın gerçekten işe yaradığını fark ettim. Çok şükür şu anda sadece anne sütü içerek inşallah 3. ay kontrolümüzde, kilo kontrolünde bir sıkıntı çıkmazsa. Evet, ben <laughs> doyduğunu düşünüyorum yani.
Böyle düşünme canım. Ne sıkıntısı çıkacak?
Sonuçta bezini takip ediyoruz. Gayet mutlu bir şekilde bebeğimiz uyuyor. Acıktığında zaten uyanıyor, emmek istiyor. Bu arada gece uykularımız da uzadı. Bazen 3-4 saat uyuduğu oluyor.
Aa, bu akşam kaç saat uyudu?
Bu akşam 5,5 saat uyudu.
Hayır, 6'da uyandı demedim mi?
6'da uyudu.
11.30'da uyudu. 6,5 saat uyumuş çocuk.
Yani şöyle 11.30 sanki öyleydi.
11.30'da uyumadı mı? Aynen 6,5 saat.
Ben de uyandırmadım. Hani kendi zaten baktım gayet mutlu bir şekilde uyuyordu. Baktım ben ondan önce uyandım. Alışmışım çünkü onun böyle bu kadar uyuması <laughs> bana enteresan geldi. Sonra ben uyandıktan zaten kısa bir süre sonra uyandı kendisi de. Gülücükler atmaya başladı artık uyandığında, sadece ağlamıyor. Öncesinde sadece ağlıyordu. Şimdi gülerek böyle bir yatakta konuşuyorum onunla. Birlikte böyle bir bakışıyoruz, gülüşüyoruz. Ondan sonra emzirmeyi alıyorum, besliyorum, altını temizliyoruz, oyunlar oynuyoruz ve tekrar uykuya geçiyor. Uyku uyanıklık süreleri tabii biraz daha arttı. Daha keyifli hale gelmeye devam ediyor.
Ya ben şeyi anlamadım. Hep diyorlardı ki işte yok daha zor günler sizi bekliyor falan. Bizde öyle değil, daha güzelleşiyor bence. Daha keyifli hale geliyor.
Diş çıkarma süreçleri biraz sancılı oldu.
Ha, onlar mı daha zor?
Evet. Yani diş çıkarması, işte sanırım bazı atak şeyleri oluyormuş bazı büyüme çağlarında. Sonra ek gıdaya geçeceğiz. Belki onun etkileri oluyordur. Sonra aşılar yaptıracağız. Daha ağır gelebilir aşılar. Bilmiyorum.
Tamam, kötü şeyleri çekmiyoruz. Daha pozitif şeylere yönelelim.
<laughs> Çok şükür şu anda her şey çok yolunda. Daha da güzelleşerek devam ettiğini düşünüyorum. Şu an sadece onunla ilgileniyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. 2,5 ay.
O zaman İnci'yi getireyim mi?
İnci'yi gösterelim.
İsterim, hadi.
Günaydın aşkım.
Arkadaşlar yine birkaç saat sonrasındayız.
Günaydın.
Bu minnak sağ olsun. Kuşum. Bak burada kimler var bak. Bak burada kimler var.
Anne.
Bak nasıl bakıyor bak. Kimler var burada? He. Tamam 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 tamam. Çok mu ışık var? Çok mu ışık var kızım? Allah. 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 Oh minnoşum benim.
Bu videoda bu kadar. Bir sonraki video artık içerik büyük ihtimal etkinlik videoları olur.
Hı.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Ay kızım benim ay.
Tamam.